İftiralar sonucunda bu şehrin yetiştirdiği çalışkan, tertemiz, dürüst bir evlat ömrü boyunca kuşaktan kuşağa tertemiz ticaret yapmış, siyaset yapmış, ticarette, siyasette arkasında kimseyi geride bırakmamış, kandırmamış, borçlu kalmamış, hakkında kimsenin kötü söz söylemediği bir kişiyi öyle ne kanıtla ne ispatla, maalesef utanarak söylüyorum ki yalancı şahitlerle ve Cumhurbaşkanı adaylığı ön seçimine dört gün kala, tam dört günlük gözaltı süresiyle, tam millet onun için sandıklara gittiği gün tutuklanarak cezaevine kondu. Bu ülke geçtiğimiz pazar günü, altı gün önce onun için ayağa kalktı ve on beş buçuk milyon insan dayanışmasını göstermek için gitti. Resmi olmayan bir seçimde on üç buçuk milyonu üyesi olmadıkları bir partinin çağ-, çağrısıyla sandığın başına geçti ve ona oy attı. O günden beri bütün dünya Türkiye'de yaşanan ve siyaset tarihinin en büyük direnişi, en büyük eylemliliği olan o halk oylamasını konuşuyor. Türkiye'ye heyetler halinde dünyadan geliyorlar, bizlerle görüşüyorlar. Ekrem İmamoğlu'nun tutukluluk halini ne dünya, ne Avrupa, uluslararası toplum kabullenmiş değil. İlk günlerde yolsuzluk söylemi herkesi şaşırtıp bu konuda bir delil var mı, nasıl olur denirken elli beş tane sabıkası olan, kadına karşı şiddetten, tacizden, tecavüzden, dolandırıcılıktan sabıkası olan bir gizli tanığın ismi bile olmayan ağaç isimleri vermişler. Meşe, Ladin, Çınar. Bir gizli tanığın iftiralarıyla içeride tutuluyor. Allah şahit ki, herkes biliyor ki Ekrem İmamoğlu'nun suçu Tayyip Erdoğan'ın rakibi olmaktır. Hepimiz biliyoruz ki Ekrem İmamoğlu'nun içeriye atılmasının sebebi geçmişte Tayyip Bey'i yenmiş olması, gelecekte de onu yenecek güçte, dirayette, kararlılıkta bir aday olmasıdır.
Hal böyle olunca tabii iddianameye, suçu, iddia kişinin hakkında iddia ne, tutuklama gerekçesine Tayyip Erdoğan'ı yenmek yazamayacakları için yazacak bir şey aradılar. Terör yazdılar. Yakasından Türk bayrağını esirgemeyen, İstiklal Marşı'nı söylerken gözleri dolan, sesi titreyen bir vatan evladını, bir Atatürk milliyetçisini, Türk milliyetçisini ve bu ülke için canını verecek birine terör yaftası vurdular. Buradan şunu söyleyelim. Ekrem İmamoğlu'nun DEM Parti'nin kent uzlaşısı dediği, bizim İstanbul İttifakı dediğimiz, AK Partili'nin de, İyi Partili'nin de, M H P'linin de, DEM Partili'nin de geçmişte başka partilere oy getiren bilindik isimlerini listelere koyup da seçim kazanmakla ilgili bir sandık işbirliğine kriminalize ediyorlar. Ben şuradan ifade etmek isterim ki bugün Sayın Devlet Bahçeli, Sayın Erdoğan devletin elemanlarını görevlendirerek, kendi elemanlarını görevlendirerek P K K terör örgütünün kurucusuyla irtibat sağlayıp bunu Türkiye'nin terörsüz Türkiye hedefi olarak ifade edip bir barış projesi olarak sürdürüyorlar. Ama Cumhuriyet Halk Partisi belediye meclisine bir tane Kürt kökenli isim koyup onların fikrini sorup, görüşünü alıp, oyunu alıp kenti yönetimine dahil edince bunu terör örgütüyle işbirliği diyorlar. Buradan açıkça söyleyelim. Tayyip Bey'e helal olan hiçbir şey bize haram değildir. AK Parti'ye, AK Parti'ye vacip olan hiçbir şey bize mekruh değildir. Bundan sonra herkes ağzından çıkan lafı bilecek. Ekrem İmamoğlu'na terörist diyecek adam daha anasının karnından doğmamış. Tabii bir tane daha dava açıyor. Onu da söylüyor ki yolsuzluk dosyası, İmamoğlu suç örgütü. Bunlar Ekrem Bey başta, örgütün başı yedi kişi, yedi kişinin evinde, işinde ele geçirilen toplam para on beş milyon lira. on beş milyon lira dediğim para Trabzon'da debin önünden geçtim gösterdiler. TOKİ'nin sattığı bir daire parası. Bir daire parası. beş yüz altmış milyar yolsuzluk diyor. İstanbul Büyükşehir'in O günden bugüne bütçesi, kendi bütçesi, resmi bütçesi dört yüz elli milyar lira. Yani görev yaptığı günden bugüne Ankara'dan gelen bütün parayı alsan dedikleri paraya yetmiyor yedi yılda. Peki ne oldu? Bu kadar hizmet oldu, bu kadar çalışma oldu. Hesaplar ortada. Tayyip Bey'in atadıkları beş yılda Ekrem Bey'in yaptığını döviz olarak iki katını harcayıp yaptığının yarısını yapmamışlar. Arada dört kat fark var. Şimdi Tayyip Bey, şunu da söyleyeyim. Bakanlarının yatak odalarından ayakkabı kutularında paralar çıkan, kendi çocuğunla sıfırlamaları konuşan, aha bak gösteriyorum. Böyle bir yüzükle siyasete girip, ben bir yüzükle girdim, zenginleşirsem demek ki hırsızım deyip, bugün yedi sülalesi zenginleşen birisinin, birisinin Ekrem İmamoğlu'na tutup da hırsız, yolsuz diyecek biri daha anasının karnından doymadı. Bunu da burada söyleyeyim. Eğer bir belediyede kent rantını kişisel ranta çevirmek nedir diye merak eden varsa bunu en başta AK Parti'nin AK Parti'nin Ankara Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nı yirmi beş yıl yapan ve Bülent Arınç'ın deyimiyle Ankara'yı parsel parsel satan Melih Gökçek'e, sonra İstanbul'u yıllarca yönettirdiklerine soracaklar. Geldiğinde İstanbul'da dört tane gökdelen varken iki yüz elli altı gökdelen diktiren, İstanbul'un bağrına hançerleri biz sapladık diyen, bu kente biz ihanet ettik diyen Recep Tayyip Erdoğan'ın Beylikdüzü'nü dört katlık imarla yemyeşil tutan Ekrem İmamoğlu'na söyleyecek tek bir sözü yoktur. Tek bir sözü. Şimdi buraya geldik. Hasan amcamın misafiri olduk. Milletvekillerimizle birlikte, parti meclis üyelerimizle, M Y K üyelerimizle birlikte. Sabah köyümüzde Bayram namazından sonra ilk imzayı doksan altı yaşında annem attı. Ardından bütün köy imzasını attı. Şimdi biz burada kendi memleketinde, Trabzon'da, merkez ilçede, Ortahisar'da, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün anıtının önünde, onun partisinin genel başkanı olarak kendi memleketinden imza kampanyasını başlatmaya geldim. Metni burada bir kez daha okuyorum ve daha sonra gazeteci arkadaşlarımızın da müsaadesiyle burada düzenli bir sırayla Trabzonlular erken saatlerde toplanmışlar. Biz Trabzon'da bayram namazı ardından bu meydanda imza deyince biz köydeydik. Bayram namazı saatinden itibaren bu meydanı dolduranlar var, bekleyenler var. Onlara imza kampanyasını başlatacağız. Buradan ifade edeyim. Bu imza kampanyası adayımı yanımda, sandığımı önümde istiyorum diyen milyonların adayını ve seçimi çağıracağı bir imza kampanyasıdır. Türkiye'de seksen bir ilde, dokuz yüz yetmiş üç ilçede mahalle mahalle bu kampanyayı sürdüreceğiz. Cumhuriyet Halk Partililer, tüm mahallelerdeki üyelerimiz mahalle mahalle bu imza föylerini gezdirecekler, imzaları toplayacaklar. Her sayfada yirmi beş imza toplayacağız. Ve bu ülkedeki madem ki Cumhurbaşkanı elli artı birle oluyor, seçmenin yarısından bir oy fazlasını, bir imza fazlasını toplayana kadar dünya siyaset tarihinin en büyük imza kampanyasını burada başlatıyoruz. Geçen haftaki on beş milyonun verdiği umutla bir milyon dokuz yüz bini geçen üyelerimizin enerjisiyle Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün partisi olmanın verdiği devrimci güçle, inançla, gayretle, azimle bu kampanyayı yapacağız. Ve Ekrem İmamoğlu o demir parmaklıkların ardından çıkana kadar Ekrem İmamoğlu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün koltuğuna sizlerin seçeceği Cumhurbaşkanı olarak oturana kadar bu mücadeleyi sürdüreceğiz. Buraya imza koyan vatandaşlarımız İmzalarını teslim edecekler ve tarihe geçecekler. Bir çağrı merkezi numaramız olacak Türkiye'ye duyuracağımız. Kendisine imza için kapısı çalınmayan bizi aradığında oraya imzayı yollayacağız. Bütün il başkanlıklarımız, ilçe başkanlıklarımız, kentlerin meydanları, meydanlarda masalarla, A V M'lerde masalarla, cuma günleri camilerden cuma çıkışında meydanlara koyduğumuz masalarla, geceleri parklara koyacağımız masalarla, üniversitelere, okulların, üniversitelerin girişlerine koyacağımız masalarla biz size ulaşacağız. Herkesten talebimiz bu boş kağıda sade imza atmak değil, alıp o kağıdı doldurup yirmi beş kişinin iradesini gelip bizlere teslim etmek. Bu büyük kampanya Türkiye'nin önünü açacak. Yoksulluğu bitirecek olan da, işsizliği bitirecek olan da, adaletsizlikleri bitirecek olan da, gençlerin umudunu arttıracak, onları bu ülkeye bağlayacak olan da, hepimizin yüzünü güldürecek olan da bir ilk adımla başlayacak. O ilk adımda bu imza olacak. İmza koyan ne diyor? Şunu söylüyor. Ben yüreği cumhuriyetten, demokrasiden, adaletten yana atan on milyonlarca vatanseverden biriyim. Ben milli iradeyim. yirmi üç Mart'ta Cumhuriyet Halk Partisi'nin gerçekleştirdiği ön seçimde on beş buçuk milyon vatandaş Ekrem İmamoğlu'nu Cumhurbaşkanı adayı olarak belirledi. Milyonların iradesiyle Cumhurbaşkanı adayı olan Ekrem İmamoğlu hukuka, akla ve vicdana aykırı bir şekilde siyasi bir kararla hapiste tutuluyor. Ekrem İmamoğlu'nun özgürlüğüne kavuşmasını, demokratik, adil ve mertçe bir yarışın olacağı seçim sandığının bir an önce kurulmasını istiyorum. Bu adaletsiz ve hukuksuz düzen artık son bulsun istiyorum. Adayımı yanımda, sandığımı önümde görmek için imza veriyorum. Şimdi beş farklı imzayı burada masada açacağız. İlk imzalar atılırken ben de burada olacağım. Devamında da gün boyunca Trabzon'da imza toplamaya başlıyoruz. Buradan tüm Türkiye'deki örgütümüze sesleniyorum. Biz ana muhalefet partisi olarak bu bayram Ankara'daki bütün bayramlaşmalardan çekildik.
Bu bayram, bu bayram evlatlarımız hapisteyken Ekrem İmamoğlu için her şey çok güzel olacak Ekrem abi diyen Berkay'ımız hapisteyken, binlerce öğrenci hapisteyken, gözaltındayken ve mahkeme koridorlarındayken bu bayram herhangi bir bayram değildir. Bu bayram bize bayram olarak gelmemiştir. Bu bayram bize hüzün olarak gelmiştir. Tüm vatandaşlarımızı, tüm siyasi partilerin üyelerini, tüm siyasi partilere gönül verenleri ve partili partisiz herkesin bayramlarını kutluyorum ve örgütümüze talimatım vatandaşla köy köy, mahalle mahalle, sokak sokak, ev ev, kapı kapı bayramlaşın ve özgürlüğün ve kardeşliğin kapısını açacak olan imzalarımızı toplayın. İmza kampanyasını Trabzon'dan başlattık. seksen bir ilde, dokuz yüz yetmiş üç ilçede tüm örgütümüze kolay gelsin.
Sayın Genel Başkan, Özgür Bey, Özgür Bey, Sayın Genel Başkan, çok özür dilerim.
Tabii.
Siz Ekrem Bey'in tutukluluğundan, gençlerin hapiste olması, gözaltında olmasından bahsettiniz. Bugün bir son dakika haberi düştü. Sayın Cumhurbaşkanı iki Hizbullahçının e, affını e, onaylamış. Çok kısa bana bir yanıtınız olursa.
Şimdi Cumhurbaşkanı'nın sağlık gerekçeleriyle af yetkisi kullanması anayasada tanımlanan bir hak. Biz bugün Cumhurbaşkanı son günlerde yaşananları görür, gözü yaşlı anneleri görür. Cumhurbaşkanı on altı yaşında çocukları, onları evde bekleyen küçük kardeşlerinin gözyaşlarını görür. Babaların bugün bayram sofrasında evladının yerinin boş kalmasına gönüllerinin razı olmadığını görür. Hiç olmazsa tutuklamaya itirazlar var. Bu konuda bir kendim niyetini ifade etse, dese ki gençler bayramda evlerine dönse iyi olur dese, onun talimatıyla iş görenler gereğini yapar diye düşünüyorduk. Ama maalesef, maalesef o günahsız, elinde kir, elinde kan olmayan tertemiz evlatları ailesiyle buluşturacağına Hizbullahçı terör örgütünün, domuz bağcıların, elinde kan olanların, elinde kir olanların affedilmesini tercih etti bu bayram gününde. Erdoğan'a şu kadarını söylüyoruz.
Zulm ile abad olunmaz. Bu kadar zulmün sonu felakettir. Bu ülkeyi bir felakete sürükleme. Bu ülkenin gencecik evlatlarına zulmetmeyi bırak. İstediğin kadar kötülük yap. Bu iyiliğe, annelerin gözyaşlarına, küçük kardeşlerin dualarına, ninelerin dualarına yenileceksiniz, yenileceksiniz, yenileceksiniz. Evet. Buyursun. Burada da doksan üç yaşında amcam ilk imzayı atmak ister. Yılmaz amcam buyur. Şöyle Yılmaz amcayı getirelim. Yok, hiç kıpırdamayın.
Mitingini vermeyen C N N Türk, N T V, Habertürk. Ben utandım Türk vatandaşı olarak. Beş dakika vermedi ya, beş dakika. Bunu sert şekilde dile getir. Utanç verici olay. Bu mu basın? Bu mu basıncılık? Bu mu gazetecilik? Lanet olsun. Lanet olsun be.
Onu şeye gerek yok.
Ben ben dün konuştum. Şimdi şey yapmayın. Bugün buranın konusu, buranın konusu imza arkadaşlar.
Gerek yok ona. Sadece sadece ad, adınızı, soyadınızı yazıyorsunuz, telefonunuzu, imzanızı.
Ya lütfen arkadaş, ben yazayım mı sen mi yazacaksın? Ben yazayım Yılmaz amca. Yılmaz amca telefonu biliyor musun ezbere? Bilal mi? Bilenoğlu yazdım. Yazdım. Hadi at imzayı at. Şey.
Doldururuz onu.
Tamam.
Bravo.
İmza da çok güzelmiş. Ver elini öpeyim. Şimdi.